Daha sert atsana Koko. Çok yavaş vuruyorsun.
Öyle değil Catalina. İstiyorsan kafamla vurayım bak. İzle Catalina. Allah vuramadım ya. Ya.
Koko o neydi? Hani doğru düzgün vuracaktın? Hiç mi gücün yok?
Bunu sen istedin Catalina. Topa şimdi öyle yapacağım ki top patlayacak. Üç, iki, beş.
Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sizce niye şu anda burada saklanıyorum ve Koko'ların yanına gitmiyorum? Çünkü bugün efsane bir olayımız var. Bugün dostlarım köydeki herkesin duygularını kontrol edebileceğim. Bakın şimdi size bunu göstereceğim. Umarım Catalina ve Koko orada top oynamaya devam ederler, eve girmezler. Yani Catalina'nın da bundan haberi yok. Aslında biraz söylemiştim ona böyle bir şey yapacağım ama bilmiyor şu anda, bakın. Burada dostlarım bir masamız var, görüyor musunuz? Bu masa şu anda size ne anlama geldiğini pek anlamıyorsunuz. Bir sürü buton var, garip garip renkler var. Burada mesela Koko'nun ismi yazıyor falan. Ne diye düşünüyorsunuz? Bilim, bunu farkındayım ama dostlarım bu masa şu işe yarıyor. Bu masa sayesinde mesela Koko'nun duygularını kontrol edebiliyorum. Koko'yu kızgın yapabiliyorum, üzgün yapabiliyorum, korkmuş yapabiliyorum. Birçok duygu var. Bakın o duygular da bu kitapta yazıyor. Kırmızı renk öfke. Yani buradaki kırmızı renkteki dostlarım butona basarsam Koko öfkeleniyor. Yeşil butona basarsam tiksinme başlıyor. Koko tiksinmeye başlıyor her şeyden. Maviye basarsam üzülüyor. Sarıya basarsam çok mutlu oluyor. Mora basarsam korkuyor bayağı bir ve açık maviye basarsam da her şeyden utanıyor. Böyle bir videomuz olacak. Efsane eğleneceğiz. Bakın bu videoyu sizlerden böyle bir elli bin beğeni bekliyorum. Bakın sınırları zorlayalım. Herkes videoya like atsın ve kanalımıza abone olmayanlar abone olsunlar. Şimdi Koko'yu ilk olarak hangi duyguyla başlayalım? Bir dakika, çok heyecanlıyım dostlarım. Önce hangisiyle başlayalım? Şu an dışarıda top oynuyorlar. Bir anda böyle acaba üzülse mi Koko? Ne diyorsunuz? Bence bir üzgünlükle başlayalım. Tamamdır. Şu anda önce şu bilgisayara bir basmam lazım. Tam bakın ses, devre sesi geldi. Şu an aktif oldu dostlarım. Sese, şey sesi geldi. Bilgisayarı aktif ettim. Neydi bizim basacağımız? Üzgünlük. Mavi. Tamam, mavi butona basıyorum. Hazır mısınız? Bastım.
Atma topu, atma işte, istemiyorum.
Koko ne oldu bir anda?
Bu top beni çok üzüyor Catalina. Yerler neden yeşil ya? Ben istemiyorum hiçbir şey. Fedri nerede? Fedri yok. <laughs> Beni bıraktı gitti Catalina. Fedri yok. Fedri nereye gitti ya?
Koko hayır, Fedri bir yere gitmedi, üzülme. Eve gitti sadece. Yapma böyle. Neden ağlıyorsun?
İstemiyorum Catalina. Bana öyle konuşma. Ağlayasım geliyor. Ben top oynamayacağım Catalina. Ne yapacağım ki? Ne yapsam acaba? Bir şey yapamıyorum.
Ama az önce iyiydin. Hiçbir şeyin yoktu. Top oynuyordu. Bir anda aklına bir şey mi geldi? Ne oldu?
Aklıma top, top çok yuvarlak Catalina.
Ben yalnız kalmak istiyorum Katerina.
Hayır yapma böyle Koko. Lütfen ağlama. Yalnız da bırakamam ki seni ben böyle. Nasıl bırakayım?
Git yanımdan, işte istemiyorum.
Ya Fedri. Ya futbol oynuyorduk, top atıyorduk birbirimize. Bir anda böyle ağlamaya başladı. Anlamadım. Bir şey mi vardı? Yani belki aklında bir şey gelmiştir, onu üzülmüştür. Anlamadım. Söylemiyor da.
Gidin yanımdan, işte istemiyorum.
Tam dostlarım bakın şu anda bu devirdeki e, kişiyi Katerina yaptım şu anda ve Katerina duygularını kontrol edeceğim. Şimdi Koko ile onlar dostlarım şu an top oynuyorlar ya, mantıken Koko üzülüyor. Şimdi sırada Katerina'nın duygularını kontrol etmek var. Katerina'yı da üzgün, mesela Koko üzgün, Katerina'yı kızgın yapacağım. Ve hani nasıl bir iletişim kuracaklar bunu aşırı merak ediyorum. E, kız, bir dakika, kır, kır, kırmızı mıydı, kızgın neydi? Tamam, kırmızı öfke dostlarım, tamam öfke. Yani şu anda Katerina'nın ismini buraya girdim. Bu sistemi Katerina'ya çevirdim ve kırmızı butona bastım.
Koko ne olur yapma. Ben de çok üzülüyorum böyle sen ağlayınca ya. Ne olur kalk artık. Ya Koko yeter ama ha. üç yaşında gibisin. Kalk artık bak çok sinirim bozdun. Fedri kaldır şunu. Öyle bakma, kaldır şunu artık. Fedri bak hiçbir şey yapmayacaksan burada durma böyle. Bize bakıp durma öyle. Yürü git şuradan. Ya da bir şey yap. Ne yapıyorsun? Ya yürü git ya. Of. Kalk artık.
Ya Katerina bana niye bağırıyorsun? Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum Katerina. Bağırma bana. Bana bağırma Katerina. Çok üzülüyorum.
Bağırırım tabii. üç yaşında gibi hala oturmuşsun, ağlayıp duruyorsun. Çok sinir duruyorsun ya böyle. Sil o gözyaşlarını artık. Oturma.
Oturacağım Katerina. Bana bağırma, gideceğim ben istemiyorum. Bana bağırma.
Ne oluyor burada? İçeride ders çalışamıyorum. Ses yapmanızdan sıkıldım artık. Koko niye ağlıyor?
Ya senin dersinden bize ne? Köyümüzde, bizim köyümüzde bağırıyoruz istediğimiz gibi. Sana ne oluyor? Sana mı soracağız bağırıp çağırırken? Ha?
Ne bu sinir Katerina? Neden bu kadar sinirlisin? Koko ağlıyor, sen ona bağırıyorsun. Neden böyle yapıyorsun ki?
Ağacın kafasına bakın. Yumurta gibi. Ben yumurtaları çok severim.
Yine ağlattın çocuğu. Git buradan. Git buradan. Aa, yürü git. Ağlama sen de ya artık. Yeter, yeter. Kalk ayağa.
Şimdi dostlarım işte biraz daha karıştıracağım. Koko üzgündü, Katerina kızgındı değil mi? Şimdi Katerina'yı kızgın bırakmaya devam edeceğim ama Koko'yu mutlu yapacağım. Bakalım böyle ne olacak şimdi, bir dakika, mutluluk, sarı mutluluk, tamam. Koko'nun ismini tekrardan buraya girdim. Koko'ya şimdi sarı yapacağım ve Koko'yu mutlu yapacağım. Bakalım o zaman ne olacak. Birazdan da yukarı çıkacağım ben, merak etmeyin. Bastım.
Ne diye bu moddasın sen? Habire ağlayıp duruyorsun ha? Yeter artık gerçekten bak çok sinirlerim bozuldu.
Ne yapıyorsun ya? Ne diye gülüyorsun habire? Aa bak bu mod değişimi iyi değil.
Hayat çok güzel Katerina. Ne kadar güzel bir kızsın sen. Ne kadar tatlısın ya. Çok tatlı oturuyorsun Katerina. Ben çok mutluyum Katerina senin gibi arkadaşım olduğu için. Çok mutluyum ben, çok mutluyum. Çok mutluyum ben, çok mutluyum. Çok mutluyum Katerina'm, çok mutluyum. Oh, ne güzel bak. Ne güzel bir hava var. Çok güzel bir hava var Katerina.
Ne diyorsun sen ya?
Fedri, canım kardeşim benim Fedri. Ben çok seviyorum Fedri. İyi ki varsın. Yumurta kafa Baldi. Seni de çok seviyorum. Hayatta nefret için çok gerekmez. Hayat çok güzel. Hatta bugün hava o kadar güzel ki dans etmek istiyorum. Dans, dans, dans. Tu, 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 tu.
Ne yapıyorsun ya? Bırak dans etmeyi.
Tamam dostlarım, şimdi ben de çıktım oradan bakın. Ah, Koko dans ediyor. <laughs> Dostlarım Koko dans ediyor, şuraya bakın. Katerina da kızgın hala bak. Ona bir şey söyleyip duruyor. Baldi ile Fedri'ye bakın nasıl izliyorlar Koko'yu. Vallahi onlar da diyordur dostlarım, Fedri de Baldi diyordur ki kesin bundan mallar ne yapıyor diyordur. Bak yüzde yüz eminim. Koko dans ediyor, Katerina kızgın, durun yanlarına gideceğim şimdi. <clears throat> Ne yapıyorsunuz gençler ya?
Artık ya dur dur dans edip duruyor ya. Bak durdursana şunu artık. Bak çok sinirimi bozmaya başladı.
Ya Katerina dans edebilir, çocuk dans etmek istiyor. Koko iyi misin?
Dans, dans. Çok mutluyum patron, çok mutluyum. Hayat ne kadar güzel, yaşamak çok güzel patron. Harika bir dünya burası. Futbol topları çok güzel patron. Benim pembe şortum da çok güzel. Dans, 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 dans.
Çocuk ne güzel mutlu Katerina, sen niye bu kadar kızgınsın Allah Allah.
Ya durdur şunu artık ya durdur.
Neyi durdurayım Katerina, anlamadım ben. Neyi durdurayım?
Git hayır bırak şu topu bırak.
Katerina, Katerina buraya gelir misin?
Aa.
Buraya gel. Ne bu kızgınlık?
Niye geliyormuşum?
Sendeki bu kızgınlık ne?
Gelmiyorum.
Ne bu kızgınlık bu kadar?
Gelmiyorum hiçbir yere.
Eve giremezsin, bekle burada. Dostlarım çok kızgın ya, beni sinir etti ya. Neyse Katerina'nın ruh halini değiştirelim en iyisi bence. En iyisi dostlarım Katerina'nın ruh halini değiştirelim. Hemen buradan geliyorum. Bakın şu an sistemi Katerina'yla yaptım. Katerina ne yapalım dostlarım? Utanç var, yani utanmak var, korku var, mutluluk var. Hmm. Mutluluk olmaz, üzgünlük olmaz, tiksinme, öfke. Ne yapsak ya Katerina şu an Koko'nun karşısında nasıl olur? Bence korku yapalım dostlarım. Koko'ya karşı korksun Katerina. Mor, mor tuşuna basacağız. Yani şunu çekmem lazım. Ha, bunu çekmeden önce şunu basmam gerekiyor. Ha, bunu aktif ettikten sonra şimdi Katerina'yı dostlarım bayağı korkunç bir ruh haline sokacağım. üç, iki, bir bastım.
Ya dur artık Koko ya. Dur artık ya. Beni dinle artık ya. Ne, neden öyle dans ediyorsun? Etme artık. İmdat, imdat.
Bir dakika dostlarım, şu anda Katerina'yı korku ifadesine geçirdim. Nerede Katerina merak ediyorum, dur. Lan Koko, Koko.
Efendim patron, efendim. Efendim canım patron benim. Ben çok seviyorum patron, çok seviyorum.
Dur dur tamam, ben de seni seviyorum da Katerina nereye gitti oğlum? Katerina daha demin buradaydı, nereye gitti?
Bilmiyorum ki patron. Nereye gittiyse gitti. Hayat özgürlüktür. İstediği yere gitsin bak patron.
Ya dur oğlum dur ya, iyice abarttırama seni. Birazdan şimdi neler yapacağım sana, bekle. Katerina! Lan bari ne tarafa gittiğini falan söyle, görmedin mi?
Koko! Nereye bak? Buradan mı gitti? Buradan mı gitti? Nereye gitti?
Samantha'nın evine gitti Samantha'nın. Varvara da yok. Varvara'nın eski evi değil mi burası? Varvara çok iyi kızdı patron. Ama olsun ayrıldık işte. Olabilir. Ne olacak ki?
Tamam dur. Samantha'nın eski evine gitmiş dostlarım. Buraya gitmiş. Katerina! Katerina neredesin? Katerina! Yok burada. Koko beni mi kandırıyorsun sen? Beni mi kandırıyorsun? Nereye gitti bu kız ya? Katerina! Dur, Koko'lar eve mi gitti? Katerina! Katerina! Katerina iyi misin? Katerina?
Git, git, git buradan.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İyi misin?
Yaklaşma ne, ne olur yaklaşma.
Neden?
Gelme.
Niye? Benden mi? Korkuyor musun benden?
Ya yanıma gelme işte.
Katerina'm korkma ya. Bir şey yok, bir şey yok. İyi misin? Ben yanındayım.
Hayır, hayır gelme yanıma.
Aa, Katerina'm iyi, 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 iyi misin sen?
Yaklaşma ne olur yaklaşma, yaklaşma.
İyi gideyim o zaman ben. Dostlarım Katerina'ya bu ifade yaramadı, üzüldüm ya, kız kızcağız nasıl korkuyor. Bunu değiştirmem lazım direktman gidip bir dakika değiştirmem lazım. Bir dakika değiştirmem lazım. Değiştirmem lazım. Değiştirmem lazım. Üzüldüm dostlarım, bu çok kötü olmuş ya. Katerina nasıl korkuyor? Böyle yüzü, yüzü de böyle üzgün duruyor dostlarım. Çok şey yaptım. Şimdi dostlarım birazcık böyle ruh hallerini değiştirmek istiyorum ve Baldi'yi de işin içine katacağım. Baldi'nin de duygularını kontrol edeceğim. Öncelikle e, Katerina'ya dostlarım tiksinme vereceğim. Şimdi Katerina her şeyden tiksinecek. Böyle gördüğü her şeyden tiksinecek. Midesi bulanacak, görmek istemeyecek. Katerina'ya bunu vereceğim. Koko'ya da ne verelim? Koko'ya da utanç verelim. Açık mavi. Yani e, açık mavi hangisi oluyor? Açık mavi bu oluyor. Bunu bir kapatalım. Tamam. Şimdi Katerina artık dostlarım korkmayacak. Şu an normal olması gerekiyor. Katerina'ya yeşil vereceğim. Tiksinme. Bastım buna. Tamam dostlarım, sırada Koko var. Bakın Koko'nun buraya ismini girdim. Koko'ya ne verecektik? Koko şu anda mutlu sarı. Koko'ya açık mavi utanç vereceğim. Katerina şu an her şeyden tiksinecek. Koko her şeyden utanacak dostlarım. Onun için de bir dakika şunu tekrar açmam lazım. Çektim. Okey. Şu anda Koko her şeyden utanacak. Katerina ise her şeyden tiksinecek.
Ya her şey üstüme üstüme geliyor ya. Çimler, ağaçlar. Ne yapacağım ben böyle? Ya bu ne var bu çiçeğin üstünde? Ay karınca varmış. Of git git. Topraklar da çok çirkin ya. Of taşınacağım ben bu köyden artık. Çok kötü her şey. Ay hiçbir şey sevmiyorum burada. Ay yine aynı çiçek. Of.
Rupa Gangnam Style, Gangnam Style, Freddy Gangnam Style diyorum sana. Freddy Gangnam Style çok iyi ya, çok çok iyi ya. Evet ne kadar güzel Freddy ya. Çok özür dilerim. Freddy çok özür dilerim. İsteyerek yapmadım. Şey, pardon, çok özür dilerim Freddy. Bir daha dans etmeyeceğim. Pardon. Ee, şey, Freddy bana bakmayabilir misin? Acaba sandalyenin arkasına saklanayım. Freddy bana bakma lütfen. Bana ilkten bakma Freddy.
Şimdi sırada dostlarım artık oyuna Baldi'yi sokmanın da vakti var. Baldi de bu makinenin kasvetine uğrayacak. Bakın şu anda isminin Baldi'nin ismini girdim buraya. Ee, Baldi dostlarım direktman öfkeli yapacağım. Şu anda Koko'yu utangaç yaptık. Katerina'yı tiksinç yaptık. Baldi'de şey düşündüm, öfkeli düşündüm. Bence mantıklı. Ee, o yüzden de direktman şu an Baldi açık şeyinde. Tamam. Direktman kırmızıya basıyorum. Bastım.
Okuldaki notlarımı alayım da birazdan okula giderim. Bu not defteri neden bu kadar kötü?
Koy şunu. Çok ses yapıyor herkes. Neden ses yapıyorsunuz? Hepinizi ayağımın altına alacağım şimdi. Bekleyin siz. Ses yapmayın. Yeter artık. Sizin sesinizden ders çalışamıyorum. Hepinizi ipe dizeceğim. Sizi gebertirim. Ses yapmayın diyorum size. Anlamıyor musunuz? Yürümeyin orada. Beni sinirlendiriyorsunuz. Koko, Fedri, Catalina. Oraya gelirsem sizi ayağımın altına alırım bak. Beni dinlemiyorsunuz öyle mi? O zaman ben size yapacağımı bilirim. Şimdi evime gidiyorum. Ve tetikçilerimi arayacağım. Siz görürsünüz şimdi. Hadi şu çevir numarayı çevir. yedi, sekiz, altı, dört, üç çalıyor. Alo, Cemşit, Muzaffer, çabuk size vereceğim koordinata gelin. Buradaki herkesi ipe dizmenizi istiyorum. Çok sinirim bozuk. Parası neyse iki katını vereceğim. Çabuk buraya gelin.
Evet şimdi yukarıya çıkıyorum dostlarım. Bizimkiler ne alemde onlara bakacağım. Şu anda Koko utangaç, Katerina tiksinç, Baldi de kızgın. Ne yaptıklarını merak ediyorum, bir dışarıya çıkacağım. Aa bak dostlarım, Koko'ya bakın, Koko'ya bakın, Koko'nun suratına bakın. Koko nereye kaçıyorsun? Daha demin çok mutluydun, ne oldu? Koko kaçıyor dostlarım, full utangaç, bakın Fedi de kovalıyor Koko'yu. Katarina'm, Katarina'm suratına ne oldu öyle senin?
Çok kirli her şey. Özellikle şu böcekli çiçekler. Hepsini kaldırmamız lazım buradan. Çok kötüler.
Katarina'm senin suratın yemyeşil olmuş. Ne oldu senin suratına, ne oldu?
Ay, dur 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 çok da yaklaşma bana yani birazcık mesafeyi koruyalım ha.
Ay Katerina bir şey diyeceğim. Niye böyle olmuş suratın senin? Gel eve geçelim istersen.
Evde birazcık fazla kirli ama yani hiç.
Allah, Baldi geliyor Katerina, Baldi geliyor, dur. Baldi geliyor. Ne oldu Baldi, ne oldu? Bir şey mi, sıkıntı falan mı var?
Çok ses yapıyorsunuz. Sizden bıktım artık. Çabuk evinize girin. İstemiyorum. Ben eğitimciyim. Ses istemiyorum. Evinize girin yoksa size kötü şeyler yaparım.
Tamam dur, ne bu öfke, ne bu Celal ya? Sakin ol kardeşim. Sana mı soracağız? Burası bizim mekanımız.
Bana soracaksınız. Ben eğitimciyim. Sizin öğretmeninizim. Çabuk içeriye girin. Çabuk içeriye girin.
Ay tamam be, ne halin varsa gör, çık git şuradan. Gel Katerina, biz içeriye girelim. Allah Allah. Gel Katerina'cığım gel. Manyak mıdır nedir ya?
Baldi'nin sesi böyle bir bir şey hissi uyandırıyor bende. Böyle bir kötü, çok iğrenç yani böyle.
Iy, ıy, iğrenç ya. Katerina bu ev ne kadar pis böyle ya.
Ya ben artık burada yaşamak istemiyorum. Yani belki her şeyi değiştiririz, her şeyi yıkalım öyle tekrar yapalım ha?
Ama Katerina yıkarsak et...
Aramızdaki mesafeyi de koru lütfen.
Katerina ama yıkarsak etraf toz olacak, her şey, fareler gelir eve.
Ay öyle deme işte ya, fare falan.
Fareler gelir Katerina, fareler gelir. Gel oyun odasına gel, bak sana bir şey göstereceğim.
O, o- orası daha temiz midir?
Çok temiz, gel gel. Bak gel gel, çok temiz oyun odası, gel.
Duvarın da içinden geçiyorum bir de orası da çok kirli.
Katerina bak burada bekle, gözlerini kapat, sana bir şey getireceğim. Bak buraya geç, bak burada böyle arkana ebe yap, tamam bak buraya bak bana istiyorum. Sana çok temiz bir şey getireceğim. Çok temiz hem de. Çok seveceksin. Oraya bekle, orada geliyorum.
Bize troll biter mi dostlarım? Bize troll biter mi? Siz bekleyin şimdi. Katerina tiksinçlikten öldüreceğim, bekleyin. Bakın burada ne var dostlarım? Bok blokları var burada, bok blokları. Bakın şu anda bok bloklarını aldım dostlarım. Bok bloklarından duman çıkıyor. Bakın şimdi izleyin. Katerina var ya, bunları görünce öyle bir tiksinecek ki bu kaka bloklarını görünce kafayı yiyeceksiniz. <clears throat> Katerina geldim mi? Temiz şey getirdim sana. Çok temiz bir şey getirdim.
Hadi gel artık.
Bak Katerina'm, arkanı dön.
Dönüyorum.
Dön.
Bu ne?
Gel gel, kaçma, ne çok. Aa çok güzel. Oo.
Hayır. İğrenç bir şey o.
Yok güzel Katerina'm, neyi var ya mis gibi.
Hayır. Kaldır onu.
Nereye?
Kaldır onu.
Tamam dur, artık bir şeyden tiksinmeyeceksin. Dostlarım devreyi kapatıyorum. Devreyi kapatıyorum şu anda, tüm herkesin duyguları normale dönecek. Katerina bekle orada, bekle. Bekle. Kapattım. Katerina'm. Ne haber?
Hala çok iğrenç ama midem bulanmıyor o kadar da. Ne oldu tam olarak?
Çok güzel şeyler oldu Katerina'm.
Yani
Çok güzel şeyler oldu. Devre kapandı mı? Tamam kapandı dostlarım. Koko da şu an normal. Ya ben sana bu masayı anlatmıştım ya işte, bak bu duygu şeyini. Bunu yaptım Katerina, senin haberin yok. Bunu yaptım ben, bak duygu şeyi duruyor burada.
onu yaptığı için ben üç saattir habire duygu mu değiştiriyorum?
Evet ama buraya girmek yasak. Burası benim özel bölgem. Buraya giremezsin.
Girerim. Hayır çekil çekil. Ben sende de deneyeceğim. Hayır. Çekil.
Hayır denemeyeceksin. Hayır hayır hayır.
Ya tamam vurup durma bana ya.
Dur kapı çalıyor, zil çalıyor, ne oluyor ya? Bir dakika bekle. Birisi geldi dostlarım, kapı çalıyor. Dur dur patlama, geldim. Kim geldi? Patlama dur. Baldi kırdın zili, ne oluyor ya? Geri çekil, ne oldu?
Şey, az önce size birazcık sesimi yükselttim. Kusura bakmayın, gereksiz sinirlendim. Bu yaşadığım ev benim bile değil. Ama size artistlik yaptım. Bir eğitimciye hiç yakışmayacak hareketler yaptım.
Sorun değil Baldi'cim, sorun değil. Sorun değil yani, bu senin problemin değil, sorun değil, özür dilerim. Yani ben senden özür dilerim bunu sana yaptığım için.
Ne? Sen mi bana yaptın? Nasıl yani?
Ya bunun uzun bir hikayesi var Baldi. Sorun yok yani. Problem değil, merak etme. Öfkelenmen problem değildi.
Ama bir şey daha var. Ben az önce öfkelendiğim için eski arkadaşlarımı aradım. Onlara para gönderdim. Sizi öldürtmek için.
Ne? Bizi öldürtmek için para mı gönderdin? Ne? Baldi sen manyak mısın ya? Öfkelendin ve bizi öldürtmek için para mı para mı verdin insanlara? Bir dakika, ara tekrar iptal et o zaman. Ara iptal, kim geliyor buraya? Kimi aradın?
Cemşit ve Muzaffer eski tetikçiler. Çok iyi silah kullanıyorlar. Köydeki herkesi öldürün dedim. Çok aptallık yaptım BoraLo. Özür dilerim. Bir eğitimciye hiç yakışmadı.
Lan oğlum o zaman tamam, bir şey yedin, bir şey yaptın, gidip tekrardan düzelsene telefonunu arayıp. Muzaffer midir nedir onları bak, gelirlerse buraya paramparça ederim, haberin olsun. Ben tanımam yani tetikçi metikçi.
Ne yazık ki onları bir daha arayamam. Onlara işi verdikten sonra hatlarını değiştiriyorlar. Yani onlara şu anda ulaşamıyorum. Yakında burada olurlar.
Allah senin cezanı versin Baldi. Tamam çık git, ne yapıyorsan yap. Gel, onlar geldikten sonra dostlarım demek ki biz de onları savaşacağız. Ne yapmış bu, anlamadım ki ya. Katerina duydun mu dediğini?
Hayır yani bir insan sinirlendi diye böyle bir şey yapar mı ya?
Dostlarım sırf o onu öfkelendirdiğim için, ona öfke duygusu yüklediğim için gitmiş herhalde kiralık katil mi tetikçi mi birilerini aramış, para vermiş bizi öldürtmek için. Yani buraya gelecekler Katerina bizi öldürmek için. Onlarla bizi savaşırız. Bana silah ver Katerina. Bana silah ver.
Gel.
Ver.
Köy burası kardeş. Oraya gideceğiz. Adamları vuracağız. Paramızı da alacağız yemin billah. Aman diyeyim dikkatli ol. Sakın vurulayım deme valla. Bir de başımıza hiç açma. Hadi yürü gidelim.
Katenam ne kadar silahımız var? Bu şerefsiz Baldi'nin başımıza bir ton iş açtı dostlarım. Vallahi buna bir şey de yapılmıyor gerçekten. Uzi mi var?
Sadece bu silahımız var şu an.
E diğer silahlar da vardı bu, buradan bize verdiğin onların, gerçi onların mermileri yok değil mi?
Evet.
Tek bu silahımız var mermisi olan değil mi? Başka yok. Bayağı da mermisi varmış. Başka silahımız yoksa Katerina tamam o zaman o zaman sadece ben savaşacağım.
Sadece bu silah var elimizde mermi olan.
Sen evde kalacaksın. Yani kimin geleceğini bilmiyoruz dostlarım. Yani Baldi kiralık katil gibi bir şey tutmuş. Tam olarak ben de ne olduğunu anlayamıyorum ama gidip onları öldürmesi gereken kişi benim.
Ama kaç kişi olacağını bilmiyoruz. En azından belki başka şekilde yardım edebilirim.
Ya fark etmez Katerina, isterlerse isterlerse elli kişi olsunlar. Hiç problem değil yani. Ben iki tane tetikçiye mi öleceğim? Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Hayır biliyorum tabii ki ama ben de yardım etmek istiyorum sana.
Yok Katerina, sen evde kalacaksın. Baldi dostlarım yakında burada olurlar falan dedi. O yüzden de köyler tarafına bakacağım, bekleyeceğim. Geldikleri zaman onları direkt indireceğim. Katerina sen de bak, tek ricam evden çıkmayacaksın, tamam mı? Evde kalacaksın. Evin içinde kalacaksın. Evden çıkmayacaksın. Bana söz ver.
Söz ama bir şey olursa, lazım olursa beni hemen arıyorsun, tamam mı?
Tamam. Sen şunları al. Şu silahı al. Bu silah seni korur bir süre. Bir, ya bunda da yedi sekiz mermi falan var. Başka yok yani. Başka mermimiz kalmadı dostlarım bu sniper için. Bu Uzi'nin bayağı bir mermisi var ama. Hadi Katerina. Ben gidip halledeceğim. Tamam dostlarım. Normalde kokolarda falan da silah var ama ben tek başıma halletmek istiyorum ki Katerina'ya da böyle tehlikeler atmak istemiyorum. Sonuçta bu trolü, bu videoyu oluşturan kişi benim. Baldi'nin duygularıyla ben oynadım. Bu yüzden de bu işi çözmesi gereken kişi de benim. Şerefsiz Baldi ortada yok, bakın görüyor musunuz? Ben bekleyeceğim dostlarım. Köyün tam ortasında bekleyeceğim. Delikanlılarsa gelsinler bakalım bizi öldürebiliyorlar mıymış? O Baldi de bunun cezasını çekecek yani, haberiniz olsun. Baldi de bunun cezasını çekecek. Ona direktman öfke duygusunu bastım diye kalkmış. Bizi öldürtmek, öldürtmüş dostlarım, öldürtmek için adamları aramış. Yani ben Katerina'ya da öfke duygusu bastım videonun başında hatırlarsınız ki ve Katerina böyle bir şey yapmadı. Çünkü Baldi'nin içinde belki de kötülük var yani. Adam bizi öldürtmek istiyor, bilmiyoruz ki. Adama direkt öfke duygusunu aşıldığım anda direktman bizi öldürmek için adam tutmuş.
Nerede kaldılar bunlar ya? Acaba onlarla konuşsam vazgeçerler mi? Ama çok iyi de para teklif ettim. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çatıya çıkıp bakacağım. Acaba geliyorlar mı? Geliyorlar. Yemin billah geliyorlar. Ne yapacağım ben? Köye saldıracaklar. Boralo'ya haber vermem lazım. Ellerinde silahlar da var. Köye saldıracaklar. Çok yanlış bir hareket yaptım ben. Geliyorlar. Boralo'ya haber vermeliyim. Aşağı ineyim.
Şu an her yere bakıyorum dostlarım. Ne oldu lan şerefsiz Baldi, niye çıktın geldin? Ne oldu, bana yardım mı edeceksin bir de? Bizim eve ölüm, ölüm emrimizi verdin gittin te tetikçilere, bir de şimdi bana yardım etmeye mi geldin?
Geldiler. Geldiler Boralo. Düğün binasının oradalardı.
Nasıl geldiler lan, nasıl geldiler? Harbiden geldiler mi? Düğün binasının orada mı? Sıkıyor, kaç! Kaç, sıkıyor sıkıyor! Kaç kaç kaç! Baldi kaç! Kaç! Dostlarım geldiler. O neydi lan o tipini? Orada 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 orada. Nasıl tarıyorlar ya?
Uzak ayık ol, uzak ayık ol, ayık ol.
Vuramıyorum, iki kişiler, vuramıyorum.
Geber lan geber. Muzaffer saklan. Sıkacağım. Dokuz canlı adam yani billah. Vuramıyorum. Ayık ol. Saklan kaç saklan. Kaç oğlum.
Gel lan şimdi buraya. Bir tane daha.
Hayır Muzaffer vurdu lan. Geberteceğim oğlum seni. Bütün hepinizi öldüreceğim lan Muzaffer. Muzaffer vurdu vallahi. Yani billah Muzaffer vurdu lan. Kaç yavaş.
Kaçma, buraya gel. Arkadaşını vurdum, kaçma. Vurdum vurdum vurdum. Ne oldu lan, ne oldu? Kimin köyüne basıyorsunuz oğlum siz? Ne oldu? He? Diğeri kaçtı dostlarım, diğeri kaçıyor. Diğeri kaçtı. Ulan Baldi, Allah senin cezanı versin. Bizi nelerle uğraştırıyorsun sen? Nasıl bir adamsın ya?
Onu vurdum. Cemşit'in kaçmasına izin verme. Onu da öldür.
Patron içinden geçtin sen canlı dedik. Ağzından içinden geçtin çok iyisin patron.
Katerina, e, bu, bu, bu herifi kaybetmeyin, tamam mı?
İyi, sen iyisin değil mi?
İyiyim, benim bir şeyim yok. Ben diğerini yakalayacağım Katerina. Bu herifi kaybetmeyin, bu herifi kaybetmeyin. Diğerini yakalayacağım. Dostlarım diğeri dışarıya kaçtı.
Tamam, tamam.
O kısa boylu dışarıya kaçtı bakın. İki kişilerdi. Diğeri nerede? Kaçıyor lan, buraya gel, dur. Dur dur buraya gel, dur. Dur buraya gel lan, nereye gidiyorsun? Suya girmiş dostlarım. Kaçıyor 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 kaçıyor. Şşt, dur, kimsin sen bak hey. Seninle bir sorunum yok, buraya gel. Oğlum orada arabası var lan bunun. Dostlarım arabası var. Ne lan, nasıl bir araba lan öyle o? Arabaya bindi kaçıyor. Lan buraya gel, dur. Dostlarım gidiyor gidiyor, arabaya bindi gidiyor, arabaya bindi gidiyor, arabaya bindi gidiyor. Umarım bu başımıza bela olmaz. Bak Baldi, gerçekten seni geberteceğim ya. Baldi yüzünden başımıza gelenlere bakın dostlarım. Umarım başımıza bela olmaz bu adam şimdi. Bir düşman daha kazandık. Benim bu adamı yakalamam gerekiyor. Benim bu adamı yakalamam lazım. Kaçtı. Allah kahretsin. Bir dakika dur, öbürü, öbürü ölmesin dostlarım. Öbürünü konuşturalım. Öbürü ölmesin. Öbürünü konuşturmamız lazım. Bir tanesini vurdum ama bir tanesini elimden kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Onu vuramadım yani. Bunlar kimdir nedir bilmiyorum. Kimdir nedir inanın bilmiyorum ama iyi silah kullanıyorlar. İyi silah kullanıyorlar. Beni bayağı zorladılar. Diğerini konuşturmamız gerekiyor.